Herkese San Diego, Kaliforniya'dan selamlar. Bu videomuzda size Amerika vize fotoğrafı evde nasıl çekilir ve çekildikten sonra nasıl uygun boyutlara getirilir onu göstereceğim. Çok hızlı olacak. Tamamen ücretsiz yapabileceğiniz, evde gerçekleştirebileceğiniz bir durum bu. Hem Amerika herhangi bir vize başvurusu için kullanabilirsiniz. Aynı zamanda Green Card. Green Card da aslında bir bakıma zaten göçmen vizesi olduğu için bütün Amerikan vize işlemlerinde bu tarz fotoğrafı kullanabilirsiniz. Yani ne oluyor aslında? 2 inç'e 2 inç, 51 milime 51 milim olacak şekilde, aynı zamanda piksel olarak söyleyecek olursak 600 piksele 600 piksel olacak şekilde yapacağız. Şimdi o zaman fotoğrafı ilk başta evde çekelim. Nasıl olacak bu? Arkası beyaz bir fon bulmamız lazım. Ve onun dışında suratımızın nötr olacak şekilde durmamız lazım. Düz bakıyor olmamız lazım. Herhangi bir böyle hani gülme, sırıtma ifadesinin olmaması gerekiyor. O zaman hadi gelin fotoğrafı halledelim önce. Evet, böyle bir ortam kurduk buraya. Bizde beyaz duvar yoktu. Beyaz duvar olmadığı için böyle beyaz bir çarşaf bulduk. Beyaz bir çarşafı kapıya sarıp bu şekilde bir beyaz arka fon oluşturmuş olduk. Aynı zamanda burada böyle bir ışığımız var. Yani bu sonuçta stüdyo ışığı gibi ama siz illa bunu yapmanız gerekmiyor. Normal bir hani en güzel aslında beyaz ışık böyle dışarıdan gelen ışıktır ama şu anda birazcık akşamüstü olduğu için karanlık çöktü. O yüzden böyle bir ışığa ihtiyacımız var. Şimdi fotoğraf çekeceğiz. Ben burada duracağım. Ecem fotoğrafımı çekecek ve sonrasında kırpma işine geçeceğiz. Ve fotoğraf işlemi tamam. Şimdi geldik bilgisayarın başına. Şimdi fotoğraf nasıl oldu? Göstereyim hemen size. Bu şekilde bir fotoğraf oldu. Görüyorsunuz hani bir yandan duvar gözüküyor. Biz hani örtü kullandık. Eğer evde beyaz bir duvar varsa da sonuçta beyaz bir duvarda kullanabilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi bu istediğimiz boyutlarda değil. Önemli olan burada ne? Herhangi bir böyle arkada çok belirgin bir gölgenin olmaması ya da işte yüzünüzü böyle kapayacak herhangi bir şeyin olmaması. Mesela şapka takmanız yasak, gözlük takmanız yasak tarzında tamamen böyle nötr bir bakışla bir fotoğraf çekmeniz gerekiyor ilk başta. Şimdi ne yapacağız? Buradan direkt Amerika'nın kendi resmi sitesine gireceğiz. Burada hatta görüyorsunuz. Bu siteyi zaten linkini açıklamalar kısmına koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Buradan hangi fotoğraflar uygun? Mesela bunun arkası görüyorsunuz gri. Bu uygun değil. Bunun rengi kaçmış, bu uygun değil.
Mesela bu uygun, hani çocuk olduğu için biraz daha güler yüzlü durmuş ama genelde nötr bir ifade bulunmanız gerekiyor. Bunlar acceptable, uygun olan fotoğraflar bu şekilde gerçekleşebiliyor. Mesela bu da uygun değil. Arkada gölge var. Hani şey gözüküyor, karanlık gözüküyor. 2016'dan sonra gözlük yasağı oluştu. Aslında gözlük takamıyorsunuz. Bu tarz şeyler bulunmakta. Bu fotoğrafı çektikten sonra bu sitede yine Photo Tool diye bir bölüm var. Buraya tıklıyorsunuz. Böyle bir durum var. Google Chrome böyle bir şeyle karşılaşıyor. Görüyorsunuz, Google Chrome'da bu işi yapamıyorsunuz. O yüzden Internet Explorer kullanmanız gerekiyor. Evet, burada yine işte bu aynı zamanda Amerikan pasaport fotoğrafı olarak da geçiyor. Buradan tekrar Photo Tool'u tıkladığınızda bu şekilde karşınıza çıkacak. Buradan Choose Photo dediğinizde fotoğrafı seçeceksiniz. Şimdi masa üstündeyiz. Zaten onu şimdi seçeceğim. Bu şekilde yüzünüzü ortalamanız gerekiyor. Evet, masa üstünden çektiğim fotoğrafı çekiyorum. Görüyorsunuz yan duruyor. Bunu hemen sadece döndürmem gerekli. Bu yeşil çizgiyi kafama göre orantılayacağım. Şu şekilde. Aşırı kritik değil bu arada. Yani hani böyle tamamen birebir bir oran yok. Genellikle şöyle ortaladığınızda görüyorsunuz. Yani kafanızın şu çizgisi genelde bu dış çizgiyi kafanızın dış çemberine, bu da böyle ortada ortaladığınız takdirde işlem hallolacaktır. Şu şekilde gördüğünüz gibi ortalamayı yaptık. Birazcık şöyle kaydıralım. Tam fotoğrafın ortasında olduk. Bunu buradan crop photo dediğinizde fotoğrafı ne yapmış oldu? Bu şekilde biçmiş oldu. Ondan sonra da save dediğimizde masa üstüne kaydedelim. Masa üstüne kaydettik. Şunu da kapatalım. Ve görüyorsunuz fotoğraf hazır bu şekilde. Ve bunu kullanabilirsiniz vize başvurularınızda. Bu arada boyut da önemli. Genelde 240 kilobaytın altında bir 200 ya da 240 kilobaytın altında isteniyor. Eğer bu kilobayt olarak baktığınızda eğer yüksekse bunu aynı zamanda bakın bizde şu anda 88 kilobayt uygun gayet. Eğer yüksek olduğu takdirde de aynı zamanda Size Reducer diye siteler var. Onun da linkini koyarım. O linkten isterseniz diyelim ki 300 kilobaytlık bir fotoğraf oldu. Direkt o siteyi kullanarak aynı zamanda boyutunu küçültebilirsiniz. Umarım bu fotoğraflar size şans getirir ve bütün vizeleriniz onaylanır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.